Arkadaşlar selam. Ee, bugün Change'nin yeni kostümü çıkmış. Ee, bizimkilerle de biraz trole kaçan bir pick yaptık. Rakip de ortalama üstü bir pick yaptı. Güzel bir pick yaptı. Ee, Hyper Change deneyeceğiz. Bakalım yeni kostümü deneyeceğiz. Barış da Barats'ın yeni kostümünü deneyecek. Elimden geldiğince neyi, neden, nerede yaptığımı anlatmaya çalışacağım sizlere. Mid'den itmeye başlıyoruz. Sebebi çok açık olduğu gibi, çünkü buff'lardan başlamak Change ile imkansız gibi bir şey. Change'nin iş yapan skill'i, ikinci skill'i ormana vurmak için. E, o skill de sürekli ormandan hasar alacağımız için sıfırlanacak, bir anlamı olmayacak. Elimizden geldiğince takımla birlikte oynamak bizim için daha iyi olacaktır. Bizimkiler Blue'yu darlıyor, bir şeyler yapıyor. Orada kestiler bir kişi. Şöyle ben de gittim hafiften darlamaya. Bozdular, çıktılar. Biz bunu alabiliriz. Direkt sıfırlanmadığı için. Direkt çarplayıp gidebiliriz. Akdeniz'i de alacağız. Change'nin gücü dört seviyede başlıyor. Öncesinde takımınızla beraber takılmanız daha mantıklı veya ne bileyim yanınıza bir tank gelsin, ormanı dört seviyeye kadar tanklasın, bir şey yapsın. Yoksa dediğim gibi gerçekten çok zor. Bu maç orman dev, e, tercih ettim orman item'ı olarak. Sebebi ise eğer Change'nin kırılganlığı fazla olduğu için direkt düşebiliyor. Üzerimize fokus atarlarsa anında düşmeyelim, biraz ayakta kalalım, hasarımızı biraz az verelim fakat fight iş yapalım diye böyle bir tercihte bulundum ben. Açıkçası iyi olduğunu da düşünüyorum. Pek insanlar almıyor, alan kişiler. Change Hyper'ı yapan yok zaten. Bilmiyorum, hiç görmedim ben. Biz yapıyoruz sanırım bunu bir. Ee, dediğim gibi önemli olan Change Hyper'da bence yakma. Abi slow almanıza gerek yok. Çünkü item slotu kalmıyor almak için. Yeterli slot kalmıyor. Hemen turtle yapabiliyorsunuz. Örneğin burada yaptığım şekilde hızlıca bir turtle itebiliyoruz. Barış da yardıma geldi. Hızlıca tarıyoruz. Direkt zaten turtle yok oldu gibi bir şey. Ardından şu an üç kişi bana girse zar zor belki keserler, belki kesemezler. Eğer yanımda biri olursa kesmelerinin imkan yok zaten. Şu an o kadar fazla öndeyim. Yakmayı aldıktan sonra hmm, fırtına almalısınız bence. Çünkü fokustan çıkmanız gerekiyor. Çarp giriyorsunuz. Çarp girdiğiniz için bir şekilde geri kalmanız gerekiyor. O yüzden fırtına ve kemer benim önerim bu arada. Eğer yaparsanız haberiniz olsun. Burada bana bayağı zorladılar. Fakat öne geçtim. Durumum bayağı iyi. Kolayca düşmeyeceğim ben.
Eğer beni hasarlamaya çalışırlarsa muhtemelen az önceki gibi ölmeyeceğim. Change'ye kemer rakibe güzel slow attığı için ben iyi olduğunu düşünüyorum. Kutsal kristal alabilirsiniz yakmanın yanına veya adalet kılıcı alabilirsiniz, büyü nüfuzu. Bot olarak tercihim ise şöyle, benim bot tercihim. Ee, bot tercihinde fokus peki fazlaysa bence şey biraz savunma veya büyü direnci botu alabilirsiniz. Eğer gerek yok diyorsanız saldırı hızı botu almanızı Hyper'da öneriyorum. Çünkü daha iyi orman dönersiniz. Daha hızlı gider attığınız skill'ler daha iyi oluyor bence. Fırtınadan sonra bekleme süresi botuna geri dönüştürebilirsiniz veya maskeye, size kalmış bir şey. Onun dışında zaten middeki piklerimiz sürekli baskı piki olduğu için öncelikle şunu bir söyleyeyim. Bizim mid farmından bizim mid kulesi asla düşmez diyebiliriz bu maç için. Çünkü çok fena defimiz var midde. Burada e, Benedetta üzerimize atlıyor fakat hiçbir şey yapamaz. Aşırı öndeyiz. E, burada Paquito da satınca direkt bir Turtle'a dönüyoruz. Bu videoları genelde attığım videoları sonradan seslendiriyorum. Hem daha bilgilendirici oluyor hem de e, oyun sesini duyamadığım için benim için de böyle daha rahat oluyor. Burada Yuzong atlıyor üzerimize. Sonra Benedetta geliyor, hasarını tamamlıyor. Yuzong bir tur geriye döndüğü için bayağı hasarlanıyor. Flash'ını atmak zorunda kalıyor. Kule gold'unu kasıyoruz. Arkada Barış iki kişiyi temizliyor. Kendi düşüyor. Ama orayı temizlediği için herhangi bir sıkıntı yok. Burada mesela Lancelot bana full kombosunu bile tuttursa, hatta üzerine çarp hasarı bıraksa, ne bileyim red hasarı bile bıraksa beni kesebilecek hasarı yok. Çünkü e, itemlerimiz bayağı tanki ve bayağı öndeyiz. Dediğim gibi bu kahraman inceliği doğru oynamak, geri düşerseniz Allah kolaylık versin, kurtuluşunuz yok maçtan. Bayağı motora dönersiniz. Burada Rafael güzel bir ulti atıyor. Ee, Benedetta fail bir ulti atıyor. Oradan bizim için iyi oluyor. Çıkabiliyoruz. Muhtemelen burada kuleyi düşürebileceğiz. Benedetta ultisi falan yoktu. Eğer düşüremesek bile birkaç tane kill alırız diye düşünüyorum. Bakıyorum bir kişiyi düşürdük. İkinciye tarıyoruz. İki düştü. Arkada düşen yok. Fakat sanırım bir kişi daha düştü. Ee, mid kuleyi düşürebileceğiz bu turla birlikte.
Ben buff'a dönmüşüm. Bizimkiler mid'e doğru vuruyor hafiften. Baya baya fight atıyorlar. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok sanırım. Rakip aşırı hatalı oynadığı için bu kadar fazla öne geçtik. Normalde ee, benim hızlı dört olmamam lazım normal bir durumda. Direkt hızlı dört level olduğumda tutulmuyor. Hero'nun gücü bu. Aslında Change'nin amacı bence büyü gücü değil de Hyper'da şöyle bir şey. Tank kasıp gerekli hasar vermek diyebiliriz. Hyper o şekilde. Çünkü Hyper olan kahramanlarda önemli olan hasar atmak değil, ayakta kalabilmek diye düşünüyorum. Ayakta kalabildiğiniz sürece her türlü iş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere dakika başı turtle ala-, alabiliyoruz çok rahat bir şekilde hem de. Başka da Chang'e ile ilgili verebileceğim bir taktik aklıma gelmiyor. Taramanız gerekiyor dediğim gibi. Şu an benim yakma bittiği için çok çok fazla hasar vereceğim. Rakip de geride, farmım da iyi durumda. Hiçbir sıkıntı çekmeyeceğim. Neden Chang'e Hyper yaptın derseniz tamamen kostüm denemek için bu arada. Kostüm hoşuma gitti mi diye sorarsanız. Benim hoşuma gitmedi. Ulti efektinde böyle iki ayrı alan var. Böyle pembe bir alan daha açıyor. Orada gidecek gibi gösteriyor. Fakat farklı bir alandan tarıyor ultisini. O yüzden bana saçma geldi, komik geldi. Ben beğenmedim. Ee, kullanacak olsam Epic var bende. Chang'e Epic. Onu kullanırım, daha iyi benim için. Gerekli hasarı bayağı vermişiz midde. Geri kalan düştü mü diye bir bakıyorum. Orada flash'ını almışız, bir tur çıkmışız. Bundan sonra bir maç daha Chang'e Hyper maçım var. Muhtemelen onu koyacağım. Onu da ayarlarım, onu da seslendiririm. Chang'e ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Maçla ilgili pek bir şey anlatmıyorum. Zaten taktikleri anlattığımda maç içerisinde görüyorsunuz yaptığım şeyleri. Onun için pek anlatmaya gerek yok. Onun dışında söyleyebileceğim şeyleri bir düşündüğümde aklıma neler gelebilir diye bir bakıyorum. Bu arada şöyle bir şey geldi aklıma. Ee, ben bu videolara yaptığınız yorumlara dikkat ediyorum bu arada. Diyorsunuz şunu çek, bunu çek. Bugün olmasa yarın olmasa bile elimden geldiğince bir şeyleri düzeltmeye, daha iyi yapmaya çalışıyorum. Önerilerinizi vermekten sakınmayın. Ee, söyleyebilirsiniz düşüncelerinizi. Direkt şu an yapamıyorsam bile bir sonraki süreçte yaparım, daha sonra yaparım. Elimden geldiğince düzeltmeye çalışıyorum.
Bu yukarıda bir program işareti var. Onu da düzelteceğim. O benim tamamen üşengeçliğimden kaynaklı. Bilgisayara geçmeye üşeniyorum. Telefondan hallediyorum bu işleri. Onu da düzelteceğim. Onun hakkında diyeceğim bir şey yok sanırım. Kanal hakkında diyeceklerim de abone olursanız, videolarımı beğeniyorsanız beğenirseniz. Onun dışında, eee, onun dışında diyeceğim pek bir şey yok. Yani videolara like atarsanız, yorum yaparsanız bunlar beni sevindiriyor, destek oluyor abone olursanız. Böyle bana destek olabilirsiniz. Her gün yayınlarım oluyor. Muhtemelen bunu bir sonraki gün atacağım. O günün izleyicileri diyecek ki yani attığım günün önceki günü ben yayın yapmamıştım. Bunu soracak arkadaşlar da olacak. Toplanamadık. O yüzden ben de yayın açmadım geç olunca saat. Bugün akşam muhtemelen açarım. Eğer, e, yayın açtığımı bilmeyen arkadaşlar da varsa DLive'da her gün aynı saatte açıyorum. Aynı kanal isminde. Beklerim. Güzel oluyor. Sohbet oluyor. Tryhard maçlar oluyor genelde. Buyurup gelip izleyebilirsiniz. Burada maç bitiyor mu? Bitmiyor sanırım. Sonra burada yaklaşık bir dakika falan base fight var. Base'den çıkmıyoruz. Geleni kesip gönderiyoruz. Canı fullleyip geri geliyorlar. Sonra bitiyor sanırım. Tam hatırlamıyorum. Emin değilim. Minyonları direkt, e, temizlemeye çalışıyorum. Sonra da hasarladım biraz fakat canımız azalmış. Canımız azalınca hemen bir tur arkaya kaçıyoruz. Ormanları alıyoruz. Blue'yu blue'yu. Ondan sonra fight'a tekrardan katılıyoruz. Bizimkiler şöyle biraz darlanmış gibi. Hemen onların yanına koşmuşum. Paquito flash atacak sanırım. Evet, flash attı burada. Muhtemelen Q'sunu boşa kullandı. Saldı kendini burada da o. Ultimizle hasarladıktan sonra, e, birkaç kişi daha kesersek maç bitecek. Aslında Lord alsak hiç uğraşmayacağız. Fakat, e, base'de sürekli fightlamak eğlenceli olduğu için genelde sürekli base'in içinde fightlıyoruz. Burada Lord'a da gidiyor olabiliriz. Bitiyor da olabilir. Hatırlamıyorum. İki gün falan geçti maçın üzerinden. Ben burada minyona yaklaşmasınlar diye ultimi açmışım. Muhtemelen bitmiştir. Kuleyi de tankladık bayağı. Evet, burada bitiyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Chang'e maçına geçmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Diğer maçtan merhabalar. Ee, tekrardan Chang'e oynuyoruz. Bu sefer sanırım ormanımıza yardım etmeyecekler. Biraz işkence dolu bir video olur, olabilir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak? Bizimkilerle baskıyı kurabilecek miyiz az önceki gibi? Eğer tekrardan hızlı dört olursak bizim için iyi olacak. Olamazsak bizim için dört olana kadar bir zulüm süreci olabilecek. Hemen midden başlıyorum. Onlar orman basmışken buradan minyonlardan hızlı level alma taktiği falan yapıyorum. Bizimkiler de baskıyı kurmaya çalışıyor. Burada minyonları aldıktan sonra hemen Akdeniz'e doğru da koşuyoruz. Oradan da iki seviyeyi garantiliyoruz. Daha sonrasında bakalım nasıl orman keseceğiz. Biraz e, eziyet gibi olacak. Şöyle free kill varsa gelirim. Yok. Bir first blood geldi. Güzel. Ee, Blue'yu almaya çalışıyoruz. Küçük bir savaş vereceğiz burada Blue'yla. Abi bu Blue gerçekten illet ya. Chang'e oynarken çok zor almak. Sonunda alabildik. Bir de red var. Red'e de yardım ederse takım çok iyi olur ama yalnız başımıza almaya çalışıyoruz. Ama bu red'i aldıktan sonra rahatlayacağız. O konuda herhangi bir sıkıntı yok. Rakipte bu arada e, saçma pickler yok. İki maçtır e, rakip meta pickleri tercih ediyor. Hyper Cloud falan var. Fena değil yani. Kagura, Hylos, Zask solo lane. Zask zaten çok e, başlı başına bela bir kahraman. Bırakmıyor adamın peşini. Ormanları temizledikten sonra midi temizleyeceğiz. Sonra bir de turtle'ımız çıkmış. Onu da alacağız. Sabahtan beri orman dönmeye çalışıyoruz. Fakat sonunda başarılı olabildik. Ya bizimki öldü fakat problem olacağını sanmıyorum. Şunu şöyle bir güzel tararsak temiz bir şekilde aldık. Hop, mid'e geri dönüyoruz. En sevdiğim yanı bu. Diğer hyper'larda orman almak için otuz saat uğraşıyorsunuz. Fakat bunda yedi saniyeniz gidiyor en fazla. Yine iki tam yakma alacağım çünkü bayağı hasar veriyor yakma. Tanklara da bayağı vuruyor. Normal adama da vuruyor. Büyücü itemleri gerçekten çok güçlü. Büyücü itemlerini ben beğeniyorum.
Hemen ulti diyoruz artık. Şey bitti. E, uğraşı bitti. Direkt şey yapıyoruz. Ulti multi alıp gidiyoruz. Hylos'a yazık burada dört kişi mi üç kişi mi? dört kişi burada. Hylos'a giriyoruz. Garibim o da üç seviye kalmış. Onu da indiriyoruz kenarda. Şimdi yine bir başlıyor macera. Red almaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz red almakta. Aslında Chang'e Hyper oynarken yanınızda dediğim gibi bir kişi olsa daha iyi olur. Daha rahat dönersiniz. Ben bu maç şey dedim. Eee, artık öyle böyle döneceğim. Canım çekiyor, oynayayım bari dedim. Hem bir de video çekiyorum. Mid'i de ultiledikten sonra ormanları dönmeye devam ediyoruz. Burada ufak bir fight var gibi fakat bir şeyle sonuçlanmayınca şu yengeci almaya çalışıyorum. Aldım onu ben. Hylos'a bir tur döndük. Hylos ölüyor muhtemelen burada. Aynen, çok güzel bir şekilde Hylos'u kesiyoruz. Şu'ya da biraz hasar bırakmaya çalışıyorum. Onun da yaklaşık yarı canını alıyorum. Üstüne bir de skill atıyorum. O da ölüyor çok temiz bir şekilde. Kagura da bir tur arkaya çıkıyor. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Burada çarpım yok, ultim yok. Düz vuruşla nasıl alacağız bunu bilmiyorum. Ama yine de almaya çalışıyoruz. Claude gelse mesela alır gider, çok kolay bunun için. Uzaktan onu yaklaştırmadan tık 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 almamız gerekiyor. Aslında red buff almak çok zor kahramanla. Uğraşmak istemiyorsun. Blue'ya atıyorsun ultini. Ondan sonra red'e dönmek istemiyorsun. Biraz buff kaybı olabiliyor. Onun dışında, e, direkt sürekli fight atmak daha eğlenceli Chang'e Hyper'la. Ben denemenizi öneriyorum fakat Ranked'da denemeyin siz. Ben takımımla birlikte kendime güvendiğim için alıyorum. Solo'da falan alırsanız başınıza iş çıkabilir. Yanlış kelimeler duyabilirsiniz takımınızdan falan. O yüzden klasikte falan oynayabilirsiniz. Eğer ormanları alabileceğiniz bir arkadaşınız, preniz varsa gerçekten eğleneceğinizi düşünüyorum ben. Kagura burada muhtemelen ölecek. Yanlış atladı çünkü. Ama kill Uranüs'e kalıyor. Burada bir kill kokusu aldım. Yaklaşmaya çalışıyorum. Şöyle Zask'ı bir tane vurdum. Bir tane de gönderdim. Öldü zaten. Burada da bir Chou var. Ona da vurabilirsek. Bir tur çıktığı için ona bir şey yapamıyoruz.
Ya Blue var mesela. Direkt ultiliyorsunuz. Taktik bu. Acımıyorsunuz. Ufağı da alın. Orman siteyidir. Zararı gelmez. Bir an dedim ki tellal mı alsam dedim. Sonra bir de kutsal kristal. Sürekli gerçek hasar. Hylos'u delirtmece. Sonradan vazgeçtim. Ben denemedim ama siz deneyin. Denerseniz, severseniz söyleyin. Alacağınız item tellal. Ondan sonra kutsal kristal yakma. Ondan sonra adalet kılıcı, kan kanatları falan alabilirsiniz. Güzel olur. Deneyin. Denemekten zarar gelmez. Ama klasikte deneyin. Sonra bana küfür ediyorlar. Hemen bunu almaya çalışıyorum hızlıca. Bunu da temizledikten sonra fırtınanın bitmesini bekliyoruz. Fırtına bitsin de kurtulup sürekli fightlasak diyoruz. Hemen böyle, e, birilerini aramaya çalışıyorum. Birileri olsa da kessem diye. Şu Akdeniz'in yeni hali gerçekten hoşuma gitti. Mana derdi çekmiyorum artık. Eskiden ufak da olsa bir mana derdimiz oluyordu. E, şu an o dert de ortadan kalktı. Teşekkürler M L B B. Keşke biraz da can verse ama o zaman çok güçlü olacak. Burada Hylos garibim yine yakalanıyor. Onu indiriyoruz. Rakibin redine falan çöküyorum. Takımla birlikte rakibin bir şeylerini almak daha kolay kendi almanızdan, kendi ormanınızda. O yüzden gidin takımla takılın. Taktik bunlar. Kagura'ya tek atıyoruz. Ta- taşıyoruz diyorum. Bak ağzımdan çıktı. Tek yedi diyeceğime, e, taşıyoruz diye bir şey çıktı ağzımdan. Allah söyletti demek ki. Neyse burada vuruyoruz. Claude'a, Mulaude'a, Zhask ulti diyor. Bir tur, e, geri çıktım. Taktiksel geri çıkma diyorum ben buna. Sonra Zhask'ı indiriyoruz. Bu kadar basit. Bakıyoruz abi, bu maç kemer alayım diyorum. Biraz gerçek hasarı bununla atmaya çalışacağım. Hylos'u biraz delirtmek istiyorum. Zaten mobilliği olmayan bir kahraman. Sürekli düz vuruşlarımla slow verince iyice tilt olacaktı. O da benim hoşuma gidecekti. Hylos izliyorsan kusura bakma, taktikti bu. Burada Kagura'yı yakalıyoruz. Fail oluyor, ölüyor. Hylos'u yine yakaladılar. Hemen ultimi açıyorum. Minyonları da alıyorum diyorum. Evet, beğenmediğim ulti efekti bu. Çok saçma, çok gereksiz. Beğenmedim. Elmaslarınızı da yemez. Ne bileyim, kırmızı olanı var. Elit sanırım, o daha iyi. Hylos kankam yine öldü.
Tam illet bir maç onun için. Rafael var, Chang'e var, Diggie var, Paquito var. Bırakmıyor kimse. Dakika dokuzda kankamla birlikte Lord'u alıyoruz. Zaten Lord'u ultimiz nereden baksan beş K çakıyor. Şöyle bir az çok dönüp dolaşıp geldiğimizde alıyoruz nereden baksan Lord'u da. Lord almada şöyle bir sıkıntı var. Abi Lord benim kalkan skillimi sıfırlıyor. Bu yüzden bir şey yapamıyorum. Ben Lord'u alamıyorum. Düz vuruşla fırtına sayesinde alabiliyorum. Hemen ikinci skill'i açacağım tekrar. Bu sefer taktiksel açtım. Hop, Lord'u aldık çıktık. Şöyle Blue'yu da ultilemem lazım. Akdeniz'de aldıktan sonra muhtemelen ultilemişimdir. Elim burada flame atıyor bize. Niye Lord aldık diye. Ama bilmiyor ki kardeşim biz tryhard bir Chang'e'yiz. doksan oranımız var. Çok iyiyiz yani. O yüzden bunlar normal. Tryhard. on beş level olduk dakika onda. Bilmem kaç K farmım var. Gösteremiyorum şu an fakat. Ha, var mı? sekiz dokuz K farmım var. Normalde on buçuk K olurdu. Muhtemelen fazla farma yatmadım. Burada tarıyorum arkadan. Yine Hylos düşüyor garibim. Sonra hep, hepsi karambole gidiyor. Hepsini kesiyoruz. Şurada biraz fail oluyor. Sonra ona dönüyoruz. Düz vuruşlarla. Kemer de oradan kendini gösteriyor ben buradayım diye. İyice vuruyoruz. Bakın Kagura'ya falan. Çarp atacağım Kagura'ya. Sonrasında kemeri çalıştıracağım taktik derken yapacak bir şey kalmadı. Cloud'da çalıştırdık. Daha sonrasında minyonları temizledik ve maç burada bitecek. Hyper Chang'e de böyle bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hasar metnine bakabilirsiniz. Benden bu kadar. Video like atmayı unutmayın. Beğeniyorsanız abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.